Whatever you, whatever you, whatever you like.
Başladık yine alkışlar.
Aynen yine başladık.
Like. You can have whatever, whatever you
Oğlum Arda, oha yükseldik lan.
Yükseliyor bak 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 bak.
Aynen şu an yükseldik.
Whatever you make me lose it.
Şöyle etrafını dönersin ya.
You make me lose.
Yapamadık. Oha! Oo. Bir şey diyeceğim, bu sanki Tesla'dan daha mı güçlü lan?
Oo. Biliyorsun.
Biliyorsunuz. Sevgili müdavimler, yine bir incelemede Arda ile birlikte karşınızdayız. Emreko'nun yeni bir bölümünde.
Yine bir inceleme tanıtım videosu ama yine bizim hiçbir şeyden haberimiz yok ama yine.
Aynen. Hiçbir şey bilmediğimiz.
Ha.
Bu sefer Rivian'la birlikteyiz. R bir modeliydi değil mi bu Arda?
Ee, modelini bile bilmiyoruz.
R bir olması lazım bir modelin.
Bir S var. R bir S, R bir S.
R bir S modeli.
R bir S.
Çok zamanımız yok.
Ee, büyük bir S U V.
Evet.
yedi kişilik.
Hiç şeye de bakmadık. Multimedya falan filan var. Şu gencesi multimedya <laughs> var mı diye. <laughs> R bir S evet görüyorsunuz. Öndeki de R bir S. Hani kameradan görebiliyorsanız.
Evet. Aynen aynen.
Artık fırtına sonrasında bir araba bölümü, kasırga sonrasında bir araba bölümü yapalım dedik. Bunaldık artık abi. Yani adımız da kasırga adama çıkacak. Sürekli kasırga videoları, kasırga sonrası bana daral geldi.
Aynen. Onun için yüksek S U V aldık işte.
Aynen. <laughs> Aynen.
Hani su falan basar bir şey alır.
Bu...
Yalnız inanılmaz yüksek araba.
Evet. Ve bu arada e, daha da yükseliyor modlardan, değil mi?
Oha. Vallahi bayağı şey gibi. Evet evet.
Şu an hangi moddayız? Standarttayız şu an.
Şu, bakalım şuradan.
Dry mod. Bak mesela şimdi
Şu an all purpose. Ee, ha bak buradan yükseltebiliyoruz şeyi.
şu evet yükseltsek mi daha acaba?
Dur bakayım bir dakika.
Şu an ortadayız.
Şu an
Arkadaşlar bakın şimdi bir yükseleceğiz.
bakalım bir dakika.
Bakalım. Yükseliyor mu? Oğlum Arda. Oha yükseldik lan.
Yükseliyor bak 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 bak.
Aynen şu an yükseldik. Tabi bunları aslında dışarıdan çekmek lazım.
Oo. Sen evet sen bir çıkıp şöyle etrafını bir dönersin ya.
Bir ara çekeriz. <laughs> Adam bize muavin yaptı.
Vay a.
Oo.
<laughs>
<laughs> Şu an yalnız evet ciddi e, bir yükseklikteyiz ve hani elektrikli de bir S U V'de olmak değişikmiş.
Oğlum bu ne lan?
Hani bizim değil mi Tesla deneyimlerinden sonra bu bambaşka bir şey.
Tabii canım. Aynen öyle.
Bu arada ben koltuğu da biraz daha geriye alayım. Hah, şöyle daha iyi olduk herhalde.
Vay. Hiç, hiç bu kadar yüksek bir şey kullanmamıştım vallahi.
Nasıl? Ben de yani bayağı geniş araç bu arada, değil mi?
Baya şey gibi, e, trakları yükseltilmiş traklar gibi şu anda tam.
Ya bu başka bir şey arkadaşlar. Bu hiç alakası yok Tesla'yla Mesla'yla. En azından önünde de ekran var. Bu da o güzel bir şey değil mi?
Aynen, aynen.
Çünkü
Yalnız dışarıdan görüntüsünü merak ediyorum ha şu anda.
onu da çekeriz ya.
Dur ileride durayım bari ben.
Ha, burada kamera çıkıyor bak, aynı şeyinki gibi de.
Evet.
O çok arkada kalmış ya. Direksiyondan onu.
Ha, göremiyor musun? Bak eksilerden biri o zaman.
Evet abi baksana.
Değil mi? Direksiyon
Dur bakayım bir basınca nasıl? Vay, sese bak.
güzel.
Güzel. Dur bir de bunu bir hatta şey modu alalım.
Bir, bir, bir sıfır yüz de yaparız değil mi?
Bir sporta alalım bakalım.
Sporta mı alsak?
O zaman iniyor.
Oğlum bir tak tuk sesler geliyor. Arabanın rot.
Aa bak bak yükseldi hemen, gördün mü?
Evet.
Bak şimdi sporta aldım, iniyor.
Şimdi düşecek. Şu an iniyoruz.
Evet.
Aynen. Yalnız bu gacır gucur yapıyor ya. Bir yağsız kalmış şeyler.
Ya onu yağlanır ya zamanla.
<laughs> Şimdi, şimdi sıfır yüzde yapamayız ki önde kırmızı yanıyor.
Ha, şimdi yok, burada da yapılmaz.
Burada da yapalım. Doğru bir yere çıkalım.
Şurada ama
Yapam-, yapamadık. Oha! Oho! Bir şey diyeceğim. Bu sanki Tesla'dan daha mı güçlü lan?
oho.
Yani şeylere...
Bu kadar büyük bir arabayı bu kadar güzel.
Evet.
Vay, harika.
Yani şeylere bakarız. Özelliklerine bakarız. Şimdi, e, biz de böyle kafadan bilgi vermeyelim. Daha sonra buralara yazarım ben özelliklerini. R bir S hangi paketti bu?
Ee,
Ne dedi bize? Bir şey dedi de bakarız ya.
bakarız ona da. Ben şimdi gözüküyor biraz. O kadar şey değil.
Ha, ama direksiyon çevirirken
Ama direksiyon çevirirken önüne geliyor. Şurada olsa daha iyi.
aynen daha iyi. Orada aya, a, belki oluyordur.
Belki onun oraya aktarılma gibi bir şeyi var mıdır bilmiyorum. Ama şeyi güzel.
Şimdi
Önde kamera var.
evet.
Ee, bir de şeyden gösteriyor. Havadan gösteriyor.
Ha, üç yüz altmış var.
Ha. Bak.
Çok fazla şey yapmıyorlar. Böyle serbest bırakmıyorlar. Enter. Ne yapacağız lan? Arabayı mı kaçıracağız yani? Değil mi?
Yani kar modu, ee, kum, all terrain.
Enteresan. Evet. Aynen.
Vay, iyiymiş ya. Stability on,
Modlar güzel. Yani evet. E, tam biraz böyle hızlı bir e, inceleme olacak.
all purpose.
Zamanımız yok.
Bir de çalışmadık biz de daha önceden çok bunu.
Evet. Yani böyle haldır uldur geldik.
Belki bir, bir kere daha dediğim gibi hani bir kere de sen şey yaparsın, sen alırsın bir, bir turda.
Bir kere daha yaparız. Aynen. En azından bir şey. Ön inceleme olsun ya. Hissiyat olsun. Yani tam kapsamlı değil ama şunlar falan.
Aynen. Evet.
Oğlum bu gerçek ağaç hissiyatı veriyor ya şunlar. Gerçek ağaç mı acaba?
Gibi gö Yok değil.
Yok değil ya. Ama o hissiyatı öyle değil mi?
Öyle gibi gözüküyor. Güzel, güzel.
Güzel yapmışlar.
Güzel. Evet.
Ya tam şimdi detaya girmeyeceğiz arkadaşlar. Onu dediğim gibi e, bir gün bir arkadaşımız <laughs> Rivian alırsa.
Her, her tarafta bak burada şeyler falan var.
Evet. O bardaklıklar falan iyiymiş ha.
Bardaklıklar var. Şunları şuradan basıyorsun, açılıyor bak.
Saklama şeyleri güzel. Değil mi?
Ha.
Yani şimdi biz bunu Tesla ile kıyaslayacağız. Hani ikimiz de Tesla kullanıcısı olduğumuz için. Yani bu başka bir şey değil mi? Tesla ile alakası yok.
Yok canım hiç. Ya zaten bu hani belki ileride şimdi ikimizin de hani birer Tesla'sı birer de S U V'si var ya. Hani belki o S U V'nin yerine ileride böyle bir şey olabilir diye.
Evet. İl, ama yani e, evet alınır mı bilmiyorum ya.
Ben o yüzden istedim.
İki tane elektrikli alınır mı onu da bilemedim Arda.
Bu Hurricane'den sonra alınmaması gerektiğini biraz anladık.
<laughs> Aynen. Yani arkadaşlar biliyorsunuz o konulardan sonra bahsederiz ama Tesla'ların bataryasında bir patlama oldu. Ben inanmamıştım ama bizim komşunun arkadaki Tesla'sı patlayınca bize bir tırsma geldi. Bu e, sel durumlarından sonra.
Aynen.
Çünkü bizim garajda sel basıyordu, az kaldı. E, Arda sel bölgesinde değil, o yüzden biraz daha güvenli bana göre. Ben e, biraz daha sıkıntılı bir yerdeyim. Yani denize yakınız biz. Neyse bu can sıkıcı konuları geçelim ama
Evet. E bir de tabii şeyi gitti. Baksana bu araba bile yüzde yirmi şarj var. Şarj edemedik dedi kadın. Ee, daha iki gün önce geldi elektrik. Birçok bölge.
yani
Yani bizde olmadı şey de çok çabuk geldi.
bizde de bu arada elektrik kesildi ama ya kesildiğini düşün, ne yapacaksınız? Ya sürekli aynen bir tane olmaz olmaz.
Ha, iki araba iki araban da elektrikliyse
Bir tane hep bir içten yanmalı böyle klasik motor olacak abi.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ne olur ne olmaz. Ben, en azından benzinli değil mi? Depoluyorsun, kullanıyorsun.
Ha, tabii canım yani ben şeyden önce
Şimdi ekranlara bakalım biraz şöyle. Bu ekran, ana ekran böyle. Ee, şöyle home'a gelelim.
evet evet bir karıştır ya. Ben
Pek, tamam. Tamam, şöyle park ediyorsun diyor buna bastığında falan. E
sanıyorum şuradan bak mesela buradan şey var.
ama galiba bunda multimedya yok ya şeydeki gibi.
Onu bir soralım ya. Buradan settings'e giriyorsun falan filan. Apps'lar var.
Apps, ha, app'ler map'ler var.
Con- Connect'ler. Ee, bu aracın ayarları.
Yani e,
Başka ama bizdeki gibi böyle bir
yani şey çok güzel, tamam, hani ekran da çok güzel, yeri meri falan. Çözünürlük muhteşem, onu da söyleyeyim. E, navigasyon da güzel ama ha, ön kamera da var.
bak ha bunu diyordum. Ön kamera.
Evet, bu da üç yüz altmış var.
Ee, bir de şeyden işte üç yüz altmış havadan çekim.
Evet. İstersen bir ara sokakta ve güzel bir yerde durup
Duracağım şimdi kese kese gireyim.
orada bir hem dıştan hem de bir içini çekelim hızlı hızlı.
Oğlum, bu da ne biçim gözüküyor baksana.
Evet. Bu da insanı şey yapıyor ya, gözünü e, değil mi, böyle yoldan seni ayıran bir şey sanki.
Aa,
Biraz böyle dikkatini dağıtıyor gibi geldi bana bu ön kamera.
evet. Aynen öyle.
E, ama şey falan iyi.
Müzik falan bile açmadık ya.
Açmadık.
Buralarda ben şey falan var galiba bak şu şurada. Ses değil mi?
Buralarda ses sistemi var evet Arda. Bu e, bazı araçlarda artık kullanılmaya başladı. Bu yanlara koyuyorlar. Tam kafa arkasına. Böyle bir ekran var ve modlar var, görüyorsunuz.
Açayım mı?
Bakın önünüzde de böyle bir ekran var. Burada da Arda var. Arda'yı da veriyorlar.
Evet, selam.
Rivian'la birlikte Arda da geliyor arkadaşlar.
Standart donanıma dahilim ben.
İsteyenlere. Aynen. <laughs> Bakın saklama gözleri güzel. Kardeşim şu şeyi de gösterin. Buradan basınca bakın böyle bardaklık. Burada kocaman kocaman.
Şuradan açıyorsun düğmesi. Heh.
Yani biraz daha büyük olabilirdi diye düşündüm.
Aslında bunu böyle komple kapatıp Tesla'nınki gibi burayı içine dolap yapabilirlermiş.
Evet. Evet. İstersen bir ben içini çekeyim şimdi. Bakın Tesla'daki gibi böyle şeyler var.
Çek çek arkayı falan da bir açsana bir.
Buradan kapılar buradan açılıyor Tesla'daki gibi. Da bunda bir sorun var. Sanki bu bazen açılıyor, <laughs> bazen açılmıyor.
Bakın. İşte burada.
Koltuk nasıl yatırılıyor? Arkaya geçiş.
Koltuklar manuel abi ya. O benim hoşuma gitmedi.
Öyle mi?
Bunları ben elektrikli beklerim. Belki paket pakettir. Bakın hoparlörler burada. Burada askı yapmışlar. Bu güzel olmuş bu detay. Bakın. Bir şey asmak için böyle. Ya bunu yatıracağım buradan abi.
Onu da... Ha.
Lan oğlum buradan bakayım geçişe.
Ha. E güzel. Geç bakayım arkaya bir.
Bakayım geçişe. Evet.
Nasıl?
İyi ya. Yani birçok şeye göre iyi kardeşim. Rahatsın yani.
Süper.
Bak koltuğu da böyle bırakınca mesela diz mesafen falan çok güzel.
Ha, e tabi tabi tabi. Evet.
Rahatım ben burada.
Orada U S B, U S B falan öyle bir şeyler var mı?
Ee, burada U S B göremedim. Ama olması lazım. Çok saçma. Yok ulan. Şunların...
Bardak koyma yerleri falan vardır.
Ah dur bakayım. Bardak koy. Var var koymuşlar. Dur onları ben çekeyim. Kol dayama yapmış. Kol dayamanın içinde şurada. Görüyor musunuz bakın. Type-C yalnız. Her şey Type-C burada arkadaşlar. Yeni araçların hepsinde. Şöyle gösterdim bakın. Bu arada diz mesafem böyle. Koltuk bu durumdayken. Yalnız ben bunu Arda biraz daha şey beklerdim.
Normale getir koltuğu.
Kolay beklerdim. Buradan şimdi mesela ineceğim, ben yana basacağım yine yani. Buraya basıyorum.
Evet.
Ha.
Aynen.
Basınca atıyor ama mesela şurada tuşmuş beklerdim.
Keşke bence şey olması daha iyi olur. Captain Chair var ya hani ortada açık.
Aha. Aynen.
O bence daha güzel olur.
Aynen. Arkada da şöyle bir mesafe kalıyor. Neyse bunları detayda şey yaparız. Şimdi ben çıkıyorum.
Bir... Ha.
Oh. Yani bunu böyle elle melle ittirmek bir... Bu ne abi? Buradan ha, ha bu komple kapanıyor buradan basınca. Alttan da klasik. Bunları ben elektrikli olmasını beklerdim ama değil.
Evet.
Arda şimdi yükseltecek bakalım. Şu an yükseliyor araç. Hala yükseliyor. Ve şu an yükseldi. Görüntüsü de böyle arkadaşlar. Yani yerden bayağı yüksek bir araç. Bakar mısınız?
Böyle açılıyor kapı kolları. Aynen. Bakın yüksekliğe, yani ciddi yüksek yerden. Kaç santim bilmiyorum ama şu an en yukarıda galiba.
Evet, evet.
Bakın ayağımı resmen böyle at, zor atıyorum ve zor çıkıyorum yani.
Tırmanman gerekiyor değil mi? Evet.
Evet evet.
Şu an şey diyor, maksimum yirmi mil hızla kullanabilirsin diyor. Çünkü baksana abicim ya.
Hayda. Ha, en yüksekte olduğumuz.
Baya, evet, evet.
Çünkü arazi modundayız.
Arazi modunda şu anda. dört çarpı dörtlük tüm tekerleklerde şu anda güç.
Onda da daha yavaş kullanman. Evet.
Bilir miydik acaba yani, değil mi? Baksana bir böyle bir aşağılara bir inip oradan böyle bir çıkar mıydık?
Yani değişik ol.
Sonra çekici çağırır mıydık, değil mi?
Aynen. Sonra değişik bize bir video içeriği olurdu işte o zaman gerçekten. Ya evet, cam tavan zaten aynı hani Tesla'daki gibi.
Aynen.
Bir de bunda ortada bir direk var. Arkada da bir ayrı tavanınız var. Yani sadece burası değil. En arkada oturanlar için de bir cam tavan yapılmış. Şu an normal modda gidiyoruz, evet.
Şu an normal evet.
Bu arada tabii hız limiti koymuşlar. Test aracı olduğu için seksen mile kadar. Belki bataryadan da kaynaklanıyor olabilir, bilmiyorum ama muhtemelen onlar limitledi.
Hmm. Ne, yani aynen öyle.
Çünkü şeyde de öyle yapıyor. Ben Tesla'da e, servisten araç verdiklerinde orada limit koymuşlardı.
Ha.
Evet, o yüzden e, speed test yapamıyoruz.
Tamam.
Zaten Amerika'da speed test <laughs> yapamıyorsunuz. Yaparsınız da sonra bir yerde polis durdurur sizi. Nasıl hissiyat? Alır mısın? Yani hani e...
Yani bilmiyorum ya. Şu an çok hoşuma gitti tabii.
<laughs>
Hani kocaman bir elektrikli araç kullanmak keyifli. Bir de böyle oyuncaklı falan da. Ama daha çok detayla bakmak lazım. Yani şu an gördüğümüz kadarıyla öyle bir multimedya yok gibi duruyor.
Evet. Bir multimedya olayı yok gibi duruyor.
Onları şimdi bakalım alacağız bilgilerini de. Ee, ama
Ama yani olsa burada görürdük ya. Bence yok gibi.
değil mi? Yani ge- genel anlamda şey bir araba ama yani güzel bir araba, hoş bir araba yani.
Ya da bilmiyorum, e, uygulamalardan bak Amazon'un e, yeni araçları da elektrikli olduğu için onlar da buradalar.
Neyse ya biz ben yine tekrar şeye geliyorum. Aynen evet. Bunu zaten seninle yaptığımız Tesla videosunda şey yapmıştık ya, konuşmuştuk ya, Rivian'dan bahsettik.
Buradan geçebilirsin diyor. Konuşmuştuk.
Hatta Amazon bütün araçlarını Rivian'e e, dönüştürecek şarjlı.
Evet.
Şu etrafımızda gördüğümüz bütün araçlar hep elektrikli. E, Amazon'un dağıtım araçları ve hatta Amazon'un da hisse çok yük, yüklü, e, yüksek miktarda bir hissesini alarak Rivian'e ortak olduğunu falan konuşmuştuk. Onun üstüne de birazcık da şey oldu yani ben de aslında e, Merak ediyordum ta o zamandan beri, hep konuştuğumuzdan beri.
Ön inceleme yaptık. Çok detaya girmedik. Biraz hissiyat, biraz böyle e, alınır mı alınmaz mı baktık ama yani e, hiç elektrikli aracınız olmaması lazım ama beni bu multimedya olayı, hani Tesla'da çok alıştık araba içinde zaman geçirmeye. Eğer multimedya yoksa ben almam. Mesela hiç elektrikli arabam olmasaydı. Zaten şu an ikinciyi almam. Gereksiz. E, ama güzel bir inceleme oldu. Hani hem S U V olsun hem elektrikli olsun hem de böyle e, biz kocaman bir aileyiz diyorsanız bu okey.
Evet.
Çünkü Tesla'da da arkaya e, Model I'da falan Model Y'de e, koltuk konuyor ama oturamıyorsunuz. Yani böyle falan kalıyorsunuz. Çocuk oturur anca.
Aynen. X almak lazım.
Aynen.
Hani X biraz büyük bir e, araç.
X de çok pahalı.
O da çok pahalı.
E, bu, bu da zannedersem yani bu da çok ucuz bir araç değil.
Bu da onun gibi ayarında aslında ya.
Yazacağım fiyatları tam şeyi yaptıktan sonra. Galiba seksen doksan bin falan değil mi?
Yani başlangıç yetmiş dokuz mu dedi?
Öyle bir şey. Öyle bir şeyler dedi. Yani çok ucuz bir araç değil.
Ondan sonra ama yani tabii donanımlarla, şunlarla, bunlarla böyle yüz bine kadar geliyor.
Aynen. O zaman bir başka yine e, incelemede Arda ile birlikte oluruz.
İnşallah.
Kardeşim e, teşekkür ederim.
Aynen.
Bugün güzel bir...
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ben inceleme inceleyemedim çünkü zamanımız yok.
Güzel.
Bu kadar yeter. Bir sonrakini artık ben incelerim. Belki daha detay falan yaparız. Şöyle şeylerle kapatalım.
Aynen. Bu çektiklerimizi çekmeyiz bir dahaki sefere.
Aynen.
Daha detay çekeriz.
Daha de- detay yaparız. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Şuradan buradan bir yerden de artık abone olduğunuzu düşünüyorum. Artık hani bunları söylemeye gerek yok diye. Değil mi?
Siz biliyor, siz biliyorsunuz biz.
Biliyorsunuz.
Ha.
Bir yerden bir şeyler yaptınız. Konu komşuya, sağdaki soldaki insanlara da böyle bir adam var, değişik değişik şeyler yapıyor Amerika'da derseniz güzel olur.
Aynen bak. Emek, değil mi?
Emek, emeğe saygı. Hadi biz gittik, görüşürüz, hoşça kalın. Bir başka fırtına olmazsa tabii.
Although it's not the last time, I wanna run for you tonight. Although it's not the last time, I wanna run for you tonight.